Damla maşallah.
Olmuyor ya. Ne basabiliyorum, ne cevap verebiliyorum.
O zaman şimdi.
Ay, özüme dönmem lazım.
Şimdi bu tam senlik soru.
Evet.
Radyo. Arife.
Frekans.
Frekans. Radyo.
Müzik.
Müzik. Radyo.
Kanal.
Kanal. Radyo.
Radyocu.
Radyocu. Radyo.
Ses.
Ne?
Ses.
Ses. Radyo.
Kim buldu bu soruyu?
Ay gelmiyor. Tuş
Radyo.
Radyo.
diyeyim. Tuş. Tuşları var ya.
Tuş.
Ne diyeceğimi şaşırdım. Allah'ım ha.
Radyo.
İletişim.
İletişim. Radyo.
Sanatçı.
Sanatçı. Radyo. Allah'ım yarabbim.
Frekans.
Frekans. Radyo. Radyo.
Tuş.
Allah tuşun, Allah inşallah tuşların altında kalırsın. Tuş.
Söylüyorum.
Radyo.
DJ.
DJ. Ay ay vallahi kangren ettiniz beni. Yani Arife Hanım tuş diyor, 50 kere tuş dedi. Böyle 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 yapıyorum. Hani DJ böyle yapar ya müzik.
Ama şöyle falan olsaydı ben.
Ey bunu bileceksiniz artık. Bunu bilirsin. Soru geliyor. Ne çağrıştıracak? Kim önce basacak? Pehlivan.
Güreş.
Güreş. Ay bunu da bilemezsen.
Basmıyor mu dedim acaba? Basıyorum olmuyor.
Basıyor basıyor.
Basıyor mu?
Bir prova yapalım Turanj masaya bas.
Basıyormuş.
Basıyor da. Yani günahımızı da aldın. Yalan mı? Bir de günahımızı aldın. Dikkat, soru geliyor.
Resim.
Odun.
Ateş.
Ateş. Odun.
Ağaç.
Ağaç. Odun.
Mangal.
Mangal. Odun.
Kereste. Ne yapayım? Aklıma bir şey gelmiyor.
Güzel ama kereste. Yakın. Kereste. Odun.
Soba.
Soba.
Arife Hanım rekora gidiyor. Dikkat, soru geliyor.
Buradayız bu gece.
Çilingir. Evet.
Anahtar.
Anahtar. Çilingir.
Kapı.
Kapı.
Damla bil lütfen.
Kaderiniz buraya kadarmış. Bu etapta bütün puanlar mavi masaya gidiyor. Ve sarı etiketli hediyelerden almak için çarşıya buyuruyorlar.
Ay.
Sarı etiket.
Bizim neye ihtiyacımız vardı Hande?
Sarı etiket, sarı etiket.
Bakayım.
Bana yardımcı ol.
Tümüz var. Da var.
Ütümüz biz kullanmıyoruz.
Mikrodalgamız da var.
Ütü yapmıyoruz zaten.
Ne var?
Bu ızgara mangal.
Beceremiyoruz ütüyü.
Yok. Çok gereksiz bir şey.
Kahve makinesi
Bak burada var.
Aa, o
bu mu?
Hı hı.
güzelmiş.
Güzel o.
Sarı, sarı, sarı.
Kahve makinesi o olabilir.
Ya latte falan yapıyor mu bu?
Kırmızılar var.
Aa, kırmızı onlar.
Tabii tabii ayarlıyorsun işte burada.
Bak sarıda bir tost makinesi daha var.
Bak bu iyi güzel
Tamam.
İkinciyi mi alalım?
kahve makinesi.
Bir tane bundan alalım biz, kahve makinesi.
Aa, sarıda ızgara makinesi var.
Hamur mikser o.
Mikserin yok. İstiyorsan sen bir tane ondan al.
Hande.
Komşular sizler neler düşünüyorsunuz? Aa mikser var.
Sen de seç Hande,
Mikser alayım diyorum.
Tamam, bir tane mikser al sen.
bavul seç.
Neyi?
Bak bavul var. Sen de seç bir tane.
Evet.
Bizim evimizi düşünerek.
Ay çok tatlı rengi ya. Bavul mu alsak acaba? Hep eş yapıyoruz.
Büyük boy alabilir ama alabiliyor muyuz?
Ha çok tatlı değil mi rengi?
Çaycı mı bu Sibel?
Büyük boy alabiliyoruz. Sarı.
Ama şey alabilirsin sen de.
Tamam.
Rengi güzel.
Ondan olsun. Tamam.
Bir tane de sen bundan alıyorsun.
Tamam ondan olsun aynen.
Burada böyle şeyler de var.
Tamam.
Kıyma makinesi gerek yok.
Doyamadık hediyelere. Hediyelere doyamadık.
Karar veremedim. Diğeri çok büyük.